Ben bir tane kedo bizi sahiplenmiş zannediyordum. Ama iki tanelermiş. Bir de kedolar bizi sahiplenmemiş. Biz onları sahiplenmişiz. Birkaç aydır benim oğlum bunlara sokakta bizden gizli bakıyormuş. Doğdukları zaman bakmışlar bakmışlar beslemişler. <laughs> Evet, iki tane. <laughs> Muhammed'le Hira bunları kolilerde baktılar ya. Birazdır kediye süt alacağız, kediye salam alacağız diye para götürüyorlardı benden. Bunlarmış onlar. Yağmur yağınca da getirip buraya <laughs> yerleştirmişler. Bana bak. Fareleri yakalamazsanız var ya götünüzü keserim ha. <laughs> Tamam, ben size et parçası vermiş olabilirim ama siz yine de fareleri yakalayın, olur mu? Dişi misin lan sen yoksa? Bakayım. Dişi misin erkek misin?